Yedincisini düzenlediğimiz KOBİ zirvemiz TOBB, İTO, KOSGEB işbirliğiyle gerçekleşiyor. İş Bankası da ana sponsorlarımız arasında. Geçen sene de altıncı KOBİ zirvemizde de bankamız ana sponsorumuzdu. Bu katkı ve desteklerine teşekkür ediyoruz. yedinci KOBİ zirvesinde beklentilerimiz KOBİ'lerin rekabet gücünü artıracak, düzenlemelerin karar vericiler tarafından gerçekleştirilmesine yol göstermek. KOBİ zirvelerimiz, e, KOBİ sorunlarının tartışıldığı, çözüm yollarının üretildiği, bunun bir yol haritasıyla sonuç bildirgesine dökülüp kamuoyuyla paylaşıldığı, siyasetin karar vericilerine ulaştırıldığı bir e, çalışmayla gerçekleşiyor. Bu sene seçim öncesi bir süreçte yaşadığımız için bir oturumumuz siyasi partilerimizin KOBİ program ve projelerini de gelip anlatacakları bir oturum olacak. Bu da KOBİ'lerle ilgili beklentilere duyarlılığı sanıyorum arttıracaktır. Seçim sonrası da e, yine siyaset KOBİ'lere gereken ilgiyi gösterip beklentileri ve talepleri karşılamaya çalışacaktır diye e, bekliyoruz. TOSYÖV yirmi iki yıl önce Ankara'da kurulmuş bir vakıf. Vakfın yapısında TOBB, TESK, Ankara Sanayi Odası, Ankara Ticaret Odası, İstanbul Ticaret Odası, İstanbul Sanayi Odası, Hazine Müsteşarlığı, Dış Ticaret Müsteşarlığı, KOSGEB, TÜBİTAK, Milli Prodüktive Merkezi gibi kurumlarımız, işte Kalder, İktisadi Kalkınma Vakfı, Buluş Adamları Derneği gibi S T K'larımız bulunmaktadır. yirmi iki ilde de destekleme derneğimiz var. KOBİ ve paydaşlarının potansiyellerini harekete geçirmek misyonuyla kurulan bu vakıf, yürüttüğü çalışmalara da yansıdığı biçimiyle diğer e, S T K'lara da bu konuda rol model olmaya çalışmaktadır. Yürüttüğü etkinlik ve çalışmalar da bu işbirliğini de hayata geçirmektedir. Senede altmışa yakında Anadolu'nun çeşitli illerinde Ar-Ge, inovasyon, girişimcilik, ondan sonra devlet destek teşvikleri konusunda olsun faaliyetler yürütmektedir. Bir de ulusal ve uluslararası yine Türkiye'de girişimciliği ve KOBİ'leri güçlendirecek projeleri hayata geçirmektedir. Ülkemizde artık küçümsenmeyecek bir KOBİ potansiyeli olduğunu görüyoruz. elli bin tane KOBİ'mizin artık uluslararası pazarlarda başarılı şekilde ihracatçı olduğunu görüyoruz.
Küresel rekabet koşullarının bir ekonomik savaş ortamı yarattığını gördüğümüzde ön saflarda ülkemiz adına mücadele edenlerin de KOBİ'ler olduğu aşikar. Bu noktada bizim de bütün e, gücümüzle KOBİ'leri desteklememiz, onların sorunlarını giderecek çözüm konusunda yardımcı olmamız gerekiyor. Şimdi Türk KOBİ'lerine baktığımız zaman kurumsallaşma, işbirliği, Ar-Ge inovasyon, finansa erişim gibi çok temel sorunlar olduğunu görüyoruz. Ama bu tabii hiç olmadığı anlamına gelmiyor. El, elbette şu anda oluşan farkındalığın, KOBİ'lerle ilgili farkındalığın yavaş yavaş çözüm üretme noktasında da harekete geçtiğini görüyoruz. Gerek siyaset kurumunun, gerek ekonominin diğer aktörlerinin. Bu uluslararası... Ha, şunun altını çizmemiz lazım. Özellikle diğer ülke KOBİ'leriyle kıyasladığımız zaman Türk KOBİ'lerinin girişimci karakteri çok belirgin diğer bir özellik. Hatta tüm olumsuz koşullara rağmen Türk insanının girişimciliği sanıyorum başka ülkede bulmak mümkün değil. Artık bu ülkede sadece salt imalat alanına baktığımız zaman iki yüz altmış bin üzerinde bir KOBİ diyebileceğimiz işletmeye sahip olduğumuzu görüyoruz. Bu demektir ki işte elli bin olan ihracatçı KOBİ sayımızı gerekli destekleri verip KOBİ'leri donatabilirsek rekabet gücü anlamında bunların sayısını ikiye üçe katlayıp yüz bin üzerine çıkarmak mümkün olabilecek.